Evet arkadaşlar, şimdi savunma cephelerine, en önemlisine geçiyor zaten Çanakkale cephesi. Ee, ilk net, ilk ve tek net başarı Çanakkale cephesi. Ee, bazı cephelerde başarılar var. Mesela Kutul Amare'de, e, Irak cephesinde Kutul Amare, Selman-ı Pak, bunlardan bahsedeceğim ama net bir başarı geçemeyecekler. Şimdi arkadaşlar şu saate kadar neleri anlattık? Kanal cephesi, Kafkas cephesi, iki K unutmayın, bunlar neydi? Saldırı cepheleri. Şimdi savunma cepheleri. Ben bunu öğrenciye sorduğumda ilk aklına gelen Çanakkale oluyor. Saldırı cephesi nedir diyorum. Ee, Çanakkale diyor. Çanakkale'de arkadaşlar adamlar geliyor. Sen memleketini savunuyorsun. Hatta Mustafa Kemal'in bununla ilgili bir hikayesi vardır. Bir e, restoranda e, birisi bunu sürekli kesiyormuş. Pis pis bakıyormuş ve Atatürk rahatsız olmuş. Yaverine git bakalım bana niye bakıyor diye. E, yaveri gitmiş sormuş. Gelmiş yaveri daha sonra e, siz bunun dedesini öldürmüşsünüz Çanakkale'de demiş. Ha, sor bakalım demiş, dedesinin Çanakkale'de ne işi vardı? Yani ben mi geldim? Yani çiçeklerle, güllerle mi karşılayacaktın? E savunma yapıyoruz burada şimdi. Arkadaşlar, dünya tarihinin en önemli savaşlarından bence birisidir. Çok trajedi var, çok o hikaye var, çok olay yaşandı ve aynı zamanda bu on on beş sezonluk dizi de çekebilirsin. Ki savaş dizileri, filmleri biliyorsunuz pahalıdır. O kıyafetleri bulmak, ortamı sağlamak falan zor işler ama buradan çok malzeme çıkar Çanakkale cephesiyle ilgili. Şimdi biz bunun tabii hikayelerine geçmeden arkadaşlar ne yapmaya çalışıyorlar? Yani Çanakkale'deki amaç nedir ona bakalım. Çanakkale'de bir kere eğer buradan arkadaşlar deniz yoluyla sen geçseydin burayı, Marmara Denizi'ne ulaşacaktın. Marmara Denizi'ne ulaşmak ne demektir? Boğazları ele geçirmek demektir. Demek ki boğazları ele geçirmek istiyorlar. Peki boğazları aldığında, Çanakkale Boğazı'nı, İstanbul Boğazı'nı aldığında nereye ulaşırsın? Tabii ki İstanbul'a ulaşırsın. İstanbul'a ulaşmak ne demek? Bir ülkenin başkentini almak, onu yıkmak demek. Yani Osmanlı Devleti'ni yıkmak mı istiyorlar? Evet. Peki Osmanlı Devleti'ni yıkarsan bizim arkadaşlar açtığımız on tane cephe var. Neredeyse ona yakın cephe var. Bu cephelerin hepsini kapatır mısın? Evet. Peki kapatırsan savaşın süresini ne yaparsın? Kısaltırsın ki arkadaşlar iki yıl uzatacaktır. Çanakkale cephesi o, o yüzden Dünya, Birinci Dünya Savaşı'nda da en önemli cephelerden birisi olacaktır. Çünkü iki yıl uzayacaktır. İstanbul'a ulaşamayacaklar. Peki şimdi burada arkadaşlar karıştırdığımız bir şey var. Rusya'ya yardım ulaştırmak diyorum ya. Burada hangi Rusya'ya? Çarlık Rusya, Menşevikler aslında. Şimdi iç savaş yaşıyor şu sırada Rusya. Menşeviklerle Bolşevikler kapışıyor. Menşevikler ne? Aslında Beyaz Rus dediğimiz e, Bolşevikler ne? Kızıl Rus dediğimiz, yani birisi sosyalist, birisi daha batıcı kapitalist. Peki kime destek olmak istiyorlar? Menşeviklere. Arkadaşlar çünkü Bolşeviklerin e, sloganı şu: biz iç savaşı kazanırsak Birinci Dünya Savaşı'ndan çekiliriz. Çünkü bu emperyalist bir bölüşüm mücadelesidir ki yapacaklar bakın. O yüzden senin e, bu İngiliz, Fransızlar kime yardım götürüyor? İçerideki Menşevik Ruslara ki bir taşla iki kuş. Hem Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmesinler. Koskoca Rusya'nın arkadaşlar savaştan çekilmesi güç kaybı demektir. Yani İngiltere, Fransa, Rusya biliyorsunuz üçlü itilaf. E, Rusya içeride iç savaş yaşıyor. Bolşevikler kazanırsak diyor biz Birinci Dünya Savaşı'ndan çekileceğiz. O zaman e, İngiliz, Fransızlar Menşeviklere yardım götürmeye çalışacaktır. Bir taşla iki kuş. Hem Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmelerini engelle hem de e, içeride Menşeviklerin, Bolşeviklerin tepesine binmesini sağlama. Peki sen İstanbul'u aldın. Boğazları ele geçirdin. İstanbul'u aldın. Osmanlı'yı savaş dışı bıraktın. Balkan ülkeleri e, henüz arkadaşlar savaşa e, tam girmiş değil. Mesela Yunanistan en son savaşa giren devlet. E, Bulgaristan ki bizim yanımızda girecek bakın e, Çanakkale cephesindeki bu başarıdan dolayı. Dolayısıyla Balkan devletleri de şu sırada ne yapıyor? Ee, Balkan devletlerini kendi yanında savaşa çekersin. İstanbul'u aldıktan sonra itilaf devletleri bunları düşünüyor ve Almanları doğudan sıkıştırırsın. Doğudan da sıkıştırırsın. Bu politikalardan birisi de bu olacaktır. Bunlar düşünülmüştür. Şimdi arkadaşlar on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşten önce Ocak ayından itibaren yavaş yavaş ne yapıyorlar? Cepheleri yoklamaya başlıyorlar. Yani neyle? Donanma atışıyla. Donanma arkadaşlar at, ateşe başladığında bizimkilerin pek yapacağı bir şey yok. Ne yapıyorlar? E, hemen sığınaklara. Seddülbahir'de Ocak ayı itibariyle ilk şehidimizi veriyoruz bakın. Daha harekat başlamamış. Hatta işte bu, bunları çek, bu sahneleri çek. İşte bu mermi nasıl giriyorsa o top mermisi bacadan aşağı tak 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 tak, bizimkiler de aşağıda tabii ki. Burada e, yetmişe yakın e, şehidimiz var Seddülbahir'de bunlar. Yalnız bizimkiler bundan sonra uyanıyor. E, köylerden falan soba boruları getirmeye başlamışlar. İşte bu kıyılara falan e, çakmaya başlamışlar. Adamların vurdukları da e, toplardan ziyade e, ne olacaktır? Soba boruları olacaktır. E, savaş hileleri işte. Ve on sekiz Mart arkadaşlar sabah artık e, İngilizler yüze yakın İngilizler, e, Fransızlar, işte Yeni Zelanda sömürgelerinden getirdikleri adamlar, Hindistan, Anzaklar diye geçer Yeni Zelandalılar bu arada. Buradan arkadaşlar sömürgelerinden getiren birliklerle beraber yola çıkıyorlar. Şimdi e, alarm veriliyor. Sabahın körüdür. Kumkale görüyor bunu ve e, Seddülbahir e, görüyor tabii ki. Ve arkadaşlar hayatlarının en büyük sürpriziyle içeri girdiğinde Erenköy denilen yerde karşılaşıyorlar. Almanlardan aldığımız bu mayın gemisi, biliyorsunuz Nusret mayın gemisi buraya paralel bir şekilde, kıyıya paralel bir şekilde bunları döşemiş. Ve e, otuza yakın bu mayın arkadaşlar burada işe yarayacaktır. Sadece mayınların işi mi? Hayır.
Başarılı Türk topçusunun atışları ki burada Seyit Onbaşı'yı göreceğiz. Seyit Onbaşı biliyorsunuz iki yüz kilonun üzerinde bir e, mermiyi kaldırması. Hatta bunu üç kere yaptığı söylenir arkadaşlar ki savaştan sonra kaldıramayacaktır. Yani savaşın içerisindeki o adrenalin e, diyebiliriz buna ve Ocean gemisini, dünyanın en büyük gemilerinden Ocean gemisini balıklarla buluşturacağız. Zaten irili ufaklı sekiz gemiyi burada gömüyoruz arkadaşlar. Aslında bence Preveze Deniz Savaşı ile yarışır bir zaferdir. Çanakkale Deniz Zaferi Preveze ki denizlerde çok başarılı değiliz biliyorsunuz. Ve burada arkadaşlar adamlar hayatlarının en büyük sürpriziyle mi karşılaştı? Geri dönmek zorunda mı kaldılar? Evet. Şimdi onların komutanlarını da söyleyeceğim. Ee, Nusret Mayın gemisinin. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken Çanakkale Deniz Zaferi'nde Deniz Zaferi'nde Mustafa Kemal yok. Mustafa Kemal'i yirmi beş Nisan'da Kara Savaşları'nda göreceğiz. O zaman Çanakkale on sekiz Mart kahramanı diye sorarsa Cevat Çobanlı Paşa. Cevat Çobanlı Paşa. Doğru mu? Şimdi İngilizler geri çekildi ama Churchill içi içini yemektedir. Çünkü arkadaşlar eğer bu etki, Çanakkale'deki bu, bu etki eğer bu adamların sömürgelerinde hissedilirse sömürgelerinde ayaklanmalar meydana gelebilir. Ki Çanakkale bak buna da sağlayacaktır. Milli mücadele de bunu sağlayacaktır arkadaşlar. Yani İngilizlerin sömürgelerinde isyanların baş göstermesini sağlayacaktır. Peki bunlar oturuyorlar tabii ki. Diyorlar ki burayı kesinlikle almamız gerekiyor. Yani artık e, çünkü karizmayı da bir, bir nevi çizdi. Dünyanın güneş batmayan imparatorluğu geçemedi Çanakkale'yi. Kesinlikle şimdi karadan zorlayacaklar. Şimdi arkadaşlar kara savaşları yirmi beş Nisan'da başlayacaktır. Bakın yirmi beş Nisan'da çıkartmanın, çıkartmanın nereye yapılacağını bir çaktırmaman gerekiyor. Şimdi başta kim var? Liman von Sanders. Buranın başkomutanı aslında Liman von Sanders. Ve Alman subay biliyorsunuz. Arkadaşlar yaptığı iki hata pek çok şehit vermemize neden olacaktır. Birinci hata şu. Biz bütün ağır silahları kıyıya çakmışız. Yani adamlar saldırıya geçtiğinde denizde karaya çıkmadan biz bunların işini bitiririz diye düşün, düşünmüşüz. İyi de bir plandı. Ama Liman von Sanders bunu hemen e, iptal ediyor. Diyor ki donanmanın atışına dayanamazsınız. E iç bölgelere çekeceksiniz ağır silahları. Arkadaşlar donanmanın atışı şu. Buradan sallıyor, Çanakkale'den tutuyorlar. Yani sen buraya çekilsen ne olur? Buraya da zaten düşecektir. Ki dediğim gibi e, bu bölgede Liman von Sanders ikinci hatasını yapacaktır. O da çıkartma yerini yanlış tahmin edecektir. Bakın arkadaşlar asıl çıkartma yeri neresi? Arıburnu'nu gördünüz burada, Anzak Koyu'nu gördünüz buralar. O Suvla'yı gördüğünüz burada Suvla Koyu, onun kuzeyindeki Saros Körfezi'ni düşünmüş. Oraya da e, ayıp olmasın diye iki gemi göndermişler. Ama bunlar tamamen nedir? E, sahte çıkarmalardır. Asıl yeri çaktırmaman gerekiyor düşmana. Peki yirmi beş Nisan sabahı çıkartma başlar. Arıburnu, Anzak e, köyü, işte Kabatepe, Seddülbahir'e beş bölgeden girerler arkadaşlar. beş yerden çıkartma yaparlar. Peki e, burada Kumkale mevzisini görüyorsunuz. Fransızlar da sahte çıkartma Anadolu yakasındaki Kumkale'ye. Burada mezarlıklarda falan savaşlar olacaktır. Savaşlar dönecektir. Ve arkadaşlar şurada Alçıtepe'yi gördünüz, Seddülbahir'i gördünüz. Alçıtepe e, kahramanı olarak öne çıkacak Kazım Karabekir'i göreceğiz. Zaten tek tek burada komutanların e, bu aldıkları unvanları vereceğim. Şimdi cephede yaşanan gelişmeler. Şimdi bu cephede kimle kim kapıştı dedik? İngiliz, Fransızlar başta olmak üzere İtilaf Devletleri ve karşımızda kim arkadaşlar? Yine Yeni Zelanda ve Avustralya, yani bunlara Anzak deniyor biliyorsunuz. Hindistan'dan gelen bir de sömürge askerleri işte. Bunları üzerimize salacaklar. Peki Osmanlı Devleti açısından savunma cephesi mi? Evet. Zaten şunu söylemiştim. İki saldırı cephemiz vardı. Kafkas Kanal. Kafkas Kanal. Diğerleri savunma. Peki cephenin başkomutanı kim demiştik? Liman von Sanders. Dediğim gibi iki hata yapacak ve burada maalesef çok şehit vereceğiz. Ve Türk ordusu on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Nusret Mayın gemisinin üstün hizmetleri sayesinde. Dedim ya Erenköy'e otuza yakın şeyi torpili döşemesi, mayını döşemesi ve sonuçta Çanakkale Deniz Savaşları kazanacak. Bu geminin komutanını sorarsa Yüzbaşı Tophaneli Hakkı Bey. Yüzbaşılı Tophaneli Hakkı Bey. Peki burada öne çıkan kimdi? Biraz önce söylemiştik. Kahramanları en son verdim. Cevat Çobanlı Paşa on sekiz Mart kahramanı ama onunla beraber Seyit Onbaşı'yı da unutma. Seyit Onbaşı da Ocean'ı indiren kişidir. Yani e, onun sayesinde Ocean gibi büyük bir gemi balıklarla buluşacaktır. Peki yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş yılından itibaren kara muharebeleri başlıyor arkadaşlar ve İngilizlerin Seddülbahir'in, işte Fransızların Kumkale, Anzakların Arıburnu çıkartmaları başarıyla geri püskürtülüyor. Burada biraz ayrıntı verelim. Şimdi burada Mustafa Kemal devreye girecek. Arkadaşlar sabahın körü. Şimdi e, Arıburnu'ndan top sesleri geliyor. Yani bir şeyler oluyor buralarda. Bizim birlikler burada o kadar cılız ki. Bu adam ne yaptı? Liman von Sanders birlikleri de geriye çekti. Çekti. Ağır silahları da geriye çekti. E, burada yavaş yavaş çarpışa çarpışa bizim birlikler ne olmaya başlıyor? Telef olmaya başlıyor. Mustafa Kemal Liman von Sanders'e ulaşmaya çalışmıştır. Bigalı köyünden yola çıkacak. Mustafa Kemal e, Liman von Sanders'e ulaşmaya çalışıyor. Adamdan e, haber yok. Ve artık diyor ki inisiyatif alıyor. sekiz buçuk dokuz gibi arkadaşlar sabah yirmi beş Nisan sabahı e, harekete geçiyor. Hangi tümen? on dokuzuncu tümen. on dokuzuncu tümene bağlı bir alay var. elli yedinci alay. Şimdi ona da emir veriyor. elli yedinci alay da arkasından yola çıkıyor. Yani burada Liman von Sanders falan sallamamıştır. Peki Conk Bayırı civarına geldiğinde arkadaşlar e zaten yavaş yavaş e, kıyılardan sökmeye başlamışlar bizim askerleri. Burada iki yüz on altı rakımlı bir tepe var. O bölgeyi ele geçirmiş adamlar. E, e, işte orada tarihi emrini veriyor. Bizim askerlerin kaçtığını görüyor, geri çekildiğini görüyor ve orada nereye gidiyorsunuz dedim diyor.
Düşman dediler diyor. Düşman nerede dedi diyor. iki yüz on altı e, nolu tepeyi göstermişler. Gerçekten de çok yakınmış. E, askerlerinden bile yakın diyor Mustafa Kemal e, adamların e, geldiği yeri. Düşmandan kaçılmaz dedim diyor. E, ama öleceğiz. E, ben e, süngünüz var, mermimiz kalmadı. E, süngünüz var, yatın yere dedim diyor. E, öleceğiz dediler. E, ben size zaten savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum. İşte meşhur emrini burada vermiştir. Arkasından devam eder arkadaşlar. Diyor ki savaşı kazandığımız an o anda. Çünkü yat dediğim anda karşı tarafta yattı. Eğer buradan arkadaşlar sökün etselerdi. Orada Kireç ve Koca Çimen'i görüyorsunuz. Kireçtepe var hatta tepede. Orayı ele geçirselerdi Çanakkale'nin çoğuna hakim olacaklardı. Yüksek hakimde bir yer ve orası oradan sonra olayı tersine döndürmemiz gerçekten çok zordu. Mustafa Kemal arkadaşlar arkadan elli yedinci alayı bekliyor. elli yedinci alay geliyor. Düşman yattığı yere elli yedinci alay yetişiyor ve tarih yazacaktır elli yedinci alay. yirmi yedinci alay da ona katılacaktır. Arkadaşlar elli yedinci alayın üçte ikisi burada şehit olacaktır. Conk Bayırı'ndan silecekler, süpürecekler ve burada Arıburnu Anzak koyunu görüyorsunuz. Orada sahile çakacaklar. Hem Anzakları hem İngilizleri. Kısaca, kısaca burada Conk Bayırı muharebeleri çok çok önemlidir. Savaşın gidişatıdır. Şöyle diyor Mustafa Kemal, savaşı kazandık dediğim an bu andı. O yatın emrinden sonra o e, meşhur emrini veriyor. elli yedinci alay yetişti. yirmi yedinci alay ona katıldı. Hüseyin Avni Paşa elli yedinci alayın da komutanı ve sonuç arkadaşlar e, önemli başarılara imza atıldı. Peki Seddülbahir'de neler oluyor? Bakın Seddülbahir'i burada gördünüz. Buranın kahramanı da kimdir biliyor musun? Yahya Çavuş'tur. Arkadaşlar buna da dikkat. Yahya Çavuş emrindeki askerler burada yine destan yazacaktır. Ertuğrul Koyu'nda büyük bir direniş gösterecek. İngiliz birliklerinin ilerleyişini durduruyorlar. Zaten bizim burada yapmamız gereken ilerleyişi durdurmaktır. Yani adamların o kadar büyük kuvveti var ki mesela elli yedinci alaya karşıladığı kuvvet neredeyse dört katı. Bizimkiler topu topu üç bin kişi. Dolayısıyla e, burada da bu e, komutanların öne çıkması, Yahya Çavuş gibi önemli bir askerin e, Seddülbahir'deki kahramanlıkları da gerçekten dillere destandır. Ve bu bölgeye Yahya Çavuş anıtı dikilmiştir. Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal nerelerde savaştı? Arıburnu dedik biraz önce. Çıkartmanın yerini Mustafa Kemal tahmin etmiştir. Bakın adam ne dedi çıkartma için? Çıkartma için ne dedi? Saros Körfezi dedi Limon von Sanders. Mustafa Kemal burayı e, tahmin ediyor. Ve Koca Çimen'de ana, Anafartalar'da arkadaşlar destanlar yazıyor. İki tane Anafartalar muharebesi yapılmıştır. Mustafa Kemal Anafartalar kahramanı olarak tarihe yazılacaktır. Arıburnu, Conkbayırı, Koca Çimen ve Anafartalar bu muharebelerde arkadaşlar kazandığı başarılar sayesinde dünya tarafından tanınmış bir komutan haline gelecek. Peki bu neye neden olacak? İleride milli mücadelenin lideri olması.
Peki Arıburnu'nda on dokuzuncu Tümen Komutanı, bak buna dikkat. on dokuzuncu Tümen'e bağlı olan neydi? elli yedinci alaydı. Ee, en önemli, bakın burada tarihi değiştiren elli yedinci alaydı, hatırlayın. Ve üçte ikisini şehit verdik. Ve Mustafa Kemal burada arkadaşlar albay rütbesiyle. Bakın şunları bir tekrarlayalım. Mustafa Kemal'in e, Harp Akademisi'nden mezun olması neydi? Kurmay Yüzbaşı. Peki Kurmay Yüzbaşı'ndan sonra Trablusgarp Savaşı'nda artık binbaşı. Daha sonra arkadaşlar e, Sofya Ateşe Militerliği'nde yarbaylığa yükseltiliyor. Daha sonra yarbay olarak başlıyor Çanakkale Savaşı'na, albay olarak çıkıyor. Peki tüm general nerede oluyor? Kafkas cephesinde. Çünkü buradaki başarılardan dolayı Kafkas cephesine gönderecekler. O zaman Mustafa Kemal'in kapıştığı yerler bir. Çanakkale, iki. Kafkas cephesi, üç. Suriye cephesi anlatacağım. Peki Mustafa Kemal Arıburnu'ndan Conkbayırı'na doğru geri çekilen Türk askerine o meşhur emri veriyor, anlattık. Ve bu olay sonrası Mustafa Kemal elli yedinci alayı devreye soktu demiştim ya. Onlar yetişti. yirmi yedinci alay da ona katıldı ve sonuçta Conkbayırı'ndan e, bunları söküp attık ve sahile çaktık. Peki Mustafa Kemal'in hatıralarında arkadaşlar Çanakkale Savaşları'yla ilgili olarak bahsettiği en önemli olayı da verdim. Bomba sırtı olayıdır. Bakın cepheler burada artık on metre, bazı yerlerde beş metreye kadar yakınlaşmıştır. Birbirlerine artık e, bizimkiler sigara atıyor mesela. Onlar işte e, konserve et atıyor, atıyorlar. Bakıyorlar bizim aa domuz eti, geri fırlatıyorlar. Geceleri bizimkiler e, işte türküler çalıyorlar. Karnınız mı ağrıyorlar diye şakalar yapıyorlar birbirleriyle. Artık nasıl anlaştılarsa. Ocak bin dokuz yüz on altıda İtilaf Devletleri arkadaşlar artık Çanakkale'yi tamamen terk ediyor. Şimdi savaş nasıl olmuştu? Ocak ayında yoklamalar başladı. Bombalar, işte bombalamalar biliyorsunuz, topları, bataryaları görevden çıkartalım. Ocak, Şubat, Mart'ta, on sekiz Mart'ta bütün güçleriyle, deniz güçleriyle geldiler ve burada Nusret Mayın Gemisi, Seyit Onbaşı gibi başarılı Türk topçusu atışları ve geri çekilmek zorunda kaldılar. Ve arkadaşlar yirmi beş Nisan'da ne olmuştu? Kara Savaşları başladı. Hepsi bin dokuz yüz on beşte gerçekleşiyor. Ocak bin dokuz yüz on altıda da adamlar tamamen Çanakkale'yi terk ediyor. Çanakkale geçilmez. Peki şimdi bu olayın bazı e, marjinal şeylerini de vereceğim, bilgilerini de vereceğim ama yani biraz underground, yeraltı bilgileri ama sonuçlarını e, ayrıntılı bir şekilde anlayalım. Arkadaşlar adamlar boğazları alabildiler mi? Hayır. Marmara'ya ulaşabildiler mi? Ki bakın bir tane gemi gidiyor aslında biliyorsun, gemi değil de denizaltı. O denizaltı Çanakkale'den arkadaşlar nasıl zikzaklar çizerek o mayınlardan nasıl sıyrıldıysa ona da düşmanın da aslında burada onurlandırmalısın. E, helal olsun valla. Marmara Denizi'ne giriyor ve Marmara'da şeyde İstanbul'da gazetelerde Marmara'da bir hayalet dolaşıyor falan diyorlar. O şeyleri çıkartıyor, arada sırada çıkıyormuş Marmara Denizi'nde.
Görülüyormuş yani. Ve arkadaşlar burada bir gemimizi batırıyor. E, erzak gemimizi ve Çanakkale'nin hani biraz şu şeyler abartıdır. İlk zamanlarda işte çok erzak sıkıntımız vardı, şudur budur. Sonlara doğru yaşanacak bu. İşte bu gemilerin batırılması nedeniyle erzak sıkıntısı. Ve sonuçta ne oluyor biliyor musun? E, kadınlarımız devreye giriyor. Böyle e, mendillerin arasında işte e, fındık, fıstık, işte kuru yemiş ne varsa işte kurutulmuş bir şeyler. Onları ne yapıyorlar? Paketleyip paketleyip cepheye gönderecekler. Peki Çanakkale Boğazı'nı geçemeyen İtilaf devletleri, dediğim gibi bir tane denizaltı var Marmara Denizi'ne ulaşan ve arkadaşlar İstanbul'u alamadılar. Boğazları alamadılar. İstanbul'u alamamaları e, ne demek? Savaş dışı bırakamamaları demek. O zaman Rusya'ya yardım gidemeyecek. Rusya'da arkadaşlar Menşeviklere kim galip gelecek? Bolşevikler. Artık karşımızda kim var? Sovyet Rusya. Bundan sonra kankimizdir. bin dokuz yüz on yedi Ekim devriminden sonra Sovyetlerin, Rusya'nın rejimi değişmiştir. Artık karşımıza sosyalist bir Rusya var. Bolşevik Rusya var ve onlar arkadaşlar kesenin ağzını açacaklar. Milli mücadeleleri göreceksiniz. Ama bu kara kaşımız, kara gözümüz için mi? Hayır. Güneyinde emperyalistlerin olmasını tercih etmiyor adam. Ne tercih ediyor? Milli bir devletin olmasını tercih ediyor. Lenin'in hatta Atatürk'le ilgili böyle bir lafı var. Mustafa Kemal elbet sosyalist değil biliyoruz ama milli devletini kurmaya çalışan bir komutan. O yüzden desteği esirgemeyeceğiz. Peki arkadaşlar Bolşevik ihtilali çıktı. Dünya tarihini değiştirdik. Demek ki Sovyetlerin de kurulması da önemli bir rol. Peki savaş ittifak devletlerinin lehine dönüyor ve savaşın süresi uzuyor. Arkadaşlar iki yıl ne demişlerdi adamlar? Eğer İstanbul'u alırsak cepheleri kapatırız doğuda. E savaşın süresi kısalır. Savaşın süresini uzatan olaydır. Peki ittifak devletlerinin lehine döndü diyorum ya. İtilaf devletlerinin lehine ne zaman dönecek? Amerika'nın itilaf devletleri saflarında savaşa girmesiyle. Bunu da ileride anlatacağız. Peki şimdi arkadaşlar şöyle bir soru çıksa nefis olmaz mı? Çanakkale cephesi dolaylı olarak nereyi kapatmıştır? Bak Ruslara yardım gitmedi. Menşevikler ne yaptı? Menşevikler Bolşeviklere yenildi. Artık karşında kim var? Sovyet Rusya var. Doğru mu? Peki Sovyet Rusya ne demişti Birinci Dünya Savaşı boyunca? Eğer ben bu savaşı kazanırsam, iç savaştan bahsediyor, ben Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilirim. Doğru mu? Peki Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiklerinde bizle ve baş, başka devletlerle tabii ki ne anlaşmasını imzalıyordu? İtilaflarla Brest-Litovski anlaşmasını. Hatırla, Kars, Ardahan, Batum, Kars, Ardahan, Batum, Elviye-i Selaseydi bize veriliyor. Hatta ne demiştim Kafkas cephesi için? Osmanlı'nın toprak kazandığı tek cephe. Peki Çanakkale cephesinde başarılı olmasaydık Rusya Menşeviklere yardım gitseydi Rusya hala savaş içi mi kalırdı? Evet. E şimdi savaş dışı kalmıştır. O zaman Kafkas cephesinin kapanmasını dolaylı da olsa etkileyecektir. Peki Çanakkale Savaşları İngiliz sömürgelerinde yaşayan halklara arkadaşlar ulusal bağımsızlık savaşlarını başlatma konusunda örnek oluyor. Bak evrensel sonucu, milli mücadeleye de aynı sonucu getireceğiz. Şimdi İngilizler için ne diyorlar? Yani güneş batmayan imparatorluk değil mi? Sonuçta güneş batmayan imparatorlukta arkadaşlar sen ne yapıyorsun?
E, adamların karizmasını çiziyorsun burada. E, diğer Müslüman e, devletlere de Hindistan başta olmak üzere örnek olacaktır. Özellikle milli mücadele tabii ki. Peki bu savaş Mustafa Kemal'in ileride milli mücadelenin lideri olmasını sağlıyor. Kurtuluş Savaşı'nda Türk halkına güç veriyor. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Çanakkale Savaşı'nda pek çok komutan göreceğiz ya. Bu komutanlar arkadaşlar ileride milli mücadelelere rastlayacağımız komutanlar değil mi? O zaman savaş milli mücadelenin aslında bir provası, laboratuvarı haline gelmiştir. Peki bak gaza geliyor Bulgaristan. Diyor ki ben diyor yani Çanakkale'de Türklerin hala gücünü, varlığını keşfettim. Ben ittifak devletlerinin yanında savaşa giriyorum. Zaten Bulgaristan neden canı sıkkındı Bulgaristan'ın? İkinci Balkan Savaşı'nda bayağı topraklarını almadılar mı? O yüzden arkadaşlar Bulgaristan artık e, ne diyor? İttifak devletleri safında, yani bizim yanımızda savaşa girecektir. Peki o zaman şunu söyleyebilir miyim? Bulgaristan savaşa girdiyse Osmanlı ile tam arada diye düşün, Almanya'nın kara bağlantısını sağlayacaktır. Savaştan çekildiğinde de Almanya ile Osmanlı'nın kara bağlantısı gidecek. Bu da bir dönüm noktası bizim e, Mondros'u imzalamaya giden süreçte. Peki arkadaşlar şimdi, şimdi gaza geliyorsun, İstanbul'dasın, Anadolu'dasın, olayları dinliyorsun, birçok trajik olay yaşanıyor. Gidiyorsun ey on beşli on beşli Tokat yolları taşlı. Yani okumuş aydın nüfus büyük bir kayba uğruyor. Ve milli mücadeleden sonra Cumhuriyet döneminde arkadaşlar bunun bayağı bir e, sancısını çekeceğiz. Aydın e, okumuş tayfa, değil mi? Nüfus büyük bir kayba uğruyor. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin biraz okumuşa da aslında e, ne diyelim hani tabiri caizse torpili bu savaşlara da bağlanır. Yalnız Çanakkale Savaşlarına bağlanır. Peki çünkü aydın kadrodan bahsediyoruz. Arkadaşlar savaş milli mücadelenin biraz önce söylediğim sonuç laboratuvarı olmuştur. Şimdi Çanakkale Savaşları'yla ilgili buna arkadaşlar bir video ayırdım. Çok önemli çünkü. Çanakkale Savaşları'yla ilgili bazı notlar verelim. Çoğunu bilmiyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. yirmi beş Nisan tarihi Avustralya'da ve Yeni Zelanda'da Anzak Günü'dür. Ve bu tarih arkadaşlar Avustralya ve Yeni Zelanda'da ulusal tatildir. Bak adamlar nasıl önem vermiş. Ve Mustafa Kemal'in arkadaşlar her ikisinde de Avustralya'da ve Yeni Zelanda'da anıtları var. Dikkat. Mustafa Kemal'i burada e, burada Ruşen Eşref Ünaydın e, ziyaret ediyor gazeteci ve onunla ilk mülakatı yapıyor. Arkadaşlar o zaman Mustafa Kemal'i Türk basınında tanıtan, Türk halkına tanıtan ilk kişi Ruşen Eşref Ünaydın mı olacaktır? Buna dikkat. Peki aslında burada Enver önünü kesmeye çok çalışmıştır. Mustafa Kemal'in dergide fotoğrafı basılacak. Çanakkale kahramanı olarak matbaa basıyor. Ama arkadaşlar Fısıltı gazetesini engelleyemezsin. Şimdi asker yaralı mı, hastanede mi, İstanbul'a mı gitmiş ya da ne yapıyor? O da anlatıyor. Mustafa Kemal diye bir komutan var cephede, duydum mu, gördüm mü diye. Yani engelleyememiştir. Çanakkale kahramanı olarak çıkacak zaten. Peki Türkiye'de bu savaş arkadaşlar Çanakkale şehitlerini anma günü olarak e, anılıyor. Dünyada felaket sembolü olarak görülüyor. Bazı savaş karşıtı bestelere de ilham olmuştur. Yani bunu merak edeniniz varsa dinleyin. Benim hoşuma gitmişti bir şarkı. Savaş karşı Çanakkale üzerine yazılmış. Peki burada arkadaşlar Anafartalar kahramanı kimdir derse Mustafa Kemal. Alçıtepe, iki tane oluyor Anafartalar Savaşı. Alçıtepe kahramanı derse biraz Seddülbahir'e yakın. Burada Kazım Karabekir'i görüyoruz ama bak bu soru çıkarsa herkes Mustafa Kemal'e gider. on sekiz Mart kahramanı, yani deniz kuvvetlerini düşüneceksiniz. Cevat Çobanlı Paşa'dır. Cevat Çobanlı Paşa'dır. Doğru mu? Liman von Sanders'ten sonra da aslında alt şeye arkadaşlar komutanlığa Esat Paşa'yı getirebiliriz burada. Bazı komutanları verelim. iki bin on beş yılı Avustralya'da Türk yılı ilan edilmiştir. Ve biliyorsunuz ki Mehmet Akif Ersoy Çanakkale Savaşları'nın anısına Çanakkale Şehitlerini, Şehitleri adlı şiiri yazıyor. Arkadaşlar Çanakkale Savaşları'nı biraz ayrıntılı e, verdim. E, bir sonraki videomuzda e, Irak cephesi ki cepheleri e, bu videoda tamamen bitirmeyi düşünüyorum. E, görüşmek üzere diyorum.